Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Şimdi bir arkadaştan bir soru geldi. <clears throat> Diyor ki hocam kadın hayızlı yen nifeste olduğunda bunuyla e, harama düşmeden ilişki sınırı nedir? Bunu bir açıklar mısın bizim için? Yani nasıl bir ilişki yapabilir? E, kadın hayızlı yen nifeste olunsa yani cinsel ilişki ikisi birbirinden nasıl faydalanabilir? Genelde erkek. Şimdi <clears throat> bunu cevaplamak için e, bölüm bölüm e, açıklayacağız inşallah. Birincisi e, bir erkek hanımıyla hayız fetresinde yani nifasta olduğunda e, ona yaklaşabilir. Bu yaklaşma da üç şekildir. Birincisi, birincisi onuyla cima yani hayız e, asnasında e, nifas asnasında cima yapmak hayızlı nif, naf, e, nifaslı kadından haramdır. İcmaen. Bunun üzerine icma var. Bu da Kur'an'dan delilden. Hatta Bakara iki yüz yirmi ikinci ayet resmen bunu haramlamıştır. Ne diyor Allah Subhanahu Teala? Ve yes'elûneke anil mahîzî. Sorarlar senden ey elçim hayızla ilgili ilişki nedir? Kul huve ezen diye o aziyettir. Hayız asnasında ilişkiye girmek aziyettir. Fa'tezilun nisa'e. Kadınlarınızdan uzak durun bu konuda. Fa'tezilun nisa'e fil mahîzi. Hayız asnasında kadından uzak durun. Emirdir bu. Emir burada vücubu gerektirir. Ve la takrabuhunna. Arkasıyla gelir. Sakın onlara yakın düşmeyin. Hatta yathurna. Hatta onlar temizlenene kadar. Temizlendiler. Tamamdır iş. Bu da üç gün, beş gün, altı gün, yedi, sekiz, on dört, on beşe kadar hayız müddeti hanımına göre değişilir. Bu birinci mesele. Bildiği nedir? Haramdır. İkinci mesele. Dizle top, e, göbek arasında nedir? Kadınla yararlanabilirsin. Bu da halaldır alimlerin ittifakıyla. Yani kadının diziyle e, göbeği arasında yararlanabilirsin, e, sarılabilirsin vesaire. Bunda bir mahsur yoktur. Üçüncü bölüm ki bu çetrefilli bölümdür. Yani de bunun üzerine ihtilaf etmiş alimler. Şurada da alimler diyorlar ki Göbekle e, tapuk e, diz arasındakinde bir mahsur yoktur. Ama bunun haricinde e, kadının hayz mahallinin, hayz fercinden hariç her yerden yararlanabilirsin. Bu caizdir. Bunu da e, birçok e, alimler buna cevaz vermişler. İmam Nevevi de e, bunu e, tercih ediyor Mecmu' kitabında. E, yani bu caizdir. Yeter ki sen hayz mahalline ne ol? Teşebbüs etme. Oraya yakın düşme. Onun haricinde her yer senin için serbest olabilir. Bir mahsuru yoktur. Ama burada alimlerimiz bir şart koşuyor. Diyor eğer o, o insan teşebbüs, e, teşebbü, e, bu, bu, bu türlü hayz mahalli haricinde her yerden yararlanıyorsa sonra kendini tutamıyor, cimaya giriyor hayz esnasında, o adam için göbekten dizin haricinde haram olur. Çünkü tutamıyor, onu harama sevk ediyor. مَا لَا يَقُمْ بِهِ الْوَاجِبْ فَهُوَ vacib. Bir şeyden o oluyorsa o da haram olur. Vacip bir şeyden kalkıyorsa o da vacip olur. Aksi de aynendir. Burada da delil nedir? Ee, caiz olmasına alimler diyorlar فَاَعْتَزُلُ النِّسَاءَ فِي الْمَحِيذِ وَلَا تَقْرَبُوهُنَّ حَتَّى يَطْهُرْنَ. Hatta temiz olana kadar yaklaşmayın. Bunlar diyorlar burada haramdır diyorlar. Ama alimler diyorlar ki başka ay e, ayetlerde, başka rivayetlerde hayz fetresinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hanımlarıyla e, ne yapardı? Yakınlarına gelirdir. Ama ne derdir? İzar aldıktan sonra. İllet nedir diyor alimlerimiz? O hayz mahaline yaklaşmamak şartıyla. Burada da bir rivayet var. Enes İbni Malik radıyallahu anhu İmam Müslim'in rivayetiyle diyor Yahudiler eğer hanımları Yahudiler Medine'de hanımları hayızlı olsaydı ona ne yaklaşırdılar? Ne evde elinden ekmek yerdiler, ne yemek pişirdiği yemeği yerdiler. Ondan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sordu sahabeler, biz de bunlar gibi yapalım mı? Bu ayet indi. Bu ayet indi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu ayetin sonunda ne dedi? Resulullah açıklıyor ayeti yani. İlk müfessir. Dedi isna'u kulle şeyin illen nikaha. Yani kadın hayızlı fetresinde her şey yapabilirsin kadından. Elinden yemek yiyebilirsin vesaire. Zaten otomatik minaradır. Ayrıca yaklaşabilirsin, sarılabilirsin, öpebilirsin. Her şey yaparsın. İllen nikaha. Nikah nedir? Cima. Cinsel ilişkinin direkt Bu olduğunda ne yaparsın? Yapmazsın. Onun haricinde her şey yapabilirsin. Ondan dolayı Yahudilere bu haber geldiğinde Yahudiler dediler مَا يُرِيدُ هَذَا الرَّجُلْ اَنْ يَدَعَ مِنْ أَمْرِنَا شَيْئًا اِلَّا خَلَفَنَا ف۪يهِ. Yahudiler dediler bu adam, yani Resulullah'ı kastediyorlar, her şeyimize muhalefet bir fetva veriyor. E siz dininizi yamultmuşsanız Allah dinini düzeltiyor. Ondan dolayı e, İmam Nevevi diyor ki buradan apaçık delildir ki erkek hanımının yanına yaklaşabilir. Yeter ki avret mahalle avret mahalline temas yapmamak şartıyla. Abu Davud'dan bir rivayet var. Diyor Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem e, bazı hanımlarından rivayet ediyor Akrime. Diyor ki ennen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâne izâ arâde minel hâizi şey'en. Eğer bir hayızlı kadınından, hanımından bir şey isteseydi o avret mahallini kapatırdır. Ondan sonra yaklaşırdır. Bir rivayette diyor ki e, Hazreti Ayşe Hazreti Ayşe diyor ki o da Buhari Müslim'de Hazreti Ayşe'den rivayet kâne ihdâna izâ kânet haizan. Bir denemiz hayızlı olduğumuzda Resulullah'ın hanımları fe'arâde Resulü sallallahu aleyhi ve sellem en yubâşiruna. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize yaklaşırken hayızlı olduğumuza amarana en teteezzer fi fevri haydatiha thumma yubâşirha. Yani bize izar, bugün de izar iç çamaşır izarın yerini alır. Kadın iç çamaşırını girdikten sonra o zaman o izar e, avra, e, hayz e, mahalli, aziyet mahalli uzak durar. Onun haricinde her şey serbesttir. Yani hiçbir mahsuru yoktur. Bu halde erkek ne yapabilir? İhtiyacını giderebilir. Bir mahsuru yoktur ama bir şartla ne yapacaktır? Oraya yaklaşmayacaktır. Eğer baksa kendine hakim olamıyor. Yaklaştı, bu ne olur? Burada onun için o haram kılınır. Caiz değil. Çünkü neden? Bu kapıyı açmak onu harama düşürüyor. Çünkü hayz asnasında cima haramdır. Evet. Onu hiç icma'le. Haram olduğu için düşürmemek lazım. Onun haricinde kadı, erkek hanım, kendi hanımının e, her şeyinden ne yapabilir? Faydalanabilir. Hiçbir mahsuru yoktur Allah'ın izniyle. Allah Subhanahu Teala bunu halal kıldıktan sonra hiç kimse de bunu haram kılamaz. Sadece nedir? Bu yaklaşma insanı neye düşürmesin? E, harama düşürmesin. Evet. Allah daha iyisini bilir. Velhamdülillahi Rabbil alemin.